Getir suyu.
He?
Suyu getir.
Bir elimle ben sana tutayım o zaman dur.
Çok tutma.
Yetiyor mu?
Yeter yeter. Tamam. Yeter yeter. Çok olur.
Şuraya bir hortumu hemen atayım. Suyu kapatacağım arkadaşlar. Alatavlu dediğim böyle mi?
He.
He. Ben de diyorum o gün şeyin merdiven de böyle atmışız. Bu niye diyorum bir şey durmuş. Daha bir böyle bir güzel durmuştu. Mastar.
Master şeyde vardı. Alayım da geleyim.
Orada mı? Şurada bir tane var da kesik mi?
Nerede?
Yarım gözüme.
He yeter o bana.
Sen fazla ne yapacaksın büyü?
Yeter yeter.
Büyü. Hadi. Hadi gidelim gel. Getireyim ben gelirken o mastarını. Arkadaşlar yardım etmesek birbirimize. Dayanışma derler ya. Dayanışma olmayınca olmuyor. Ufak burada yeter bu bize.
Orayı şöyle arkadaşlar oturmaya hafiften böyle üstüne bir biraz ördürüp bir sedir gibi böyle yaptıracağım ama çok güzel olur diye düşünüyorum canlar. Yeniden sana bir boya daha çıkacak herhalde.
Bir kova su getir şöyle zabanla bir.
Aha ya orada ya. Dolu kova.
Dolu mu?
He he dün doldurdum ya. Sana zahmet dolu. Getiremezsen ötekine getirelim. Altını ıslatmadan değil mi?
Tabii.
En sonunda mı yanına şu şeyin altına atacağım? Solileri.
Hı?
Solilerin en sonunda mı altına atacağım?
Evet. Öyle bir istemiş şurada.
Benim ayaklarım ıslama. Terlik zaten yırtık. Arkadaşlar. Hı. Ben sana yeniden bir kova su daha. No, ne olur ne olmaz.
Yeter. Ona kırarsın, şunu da getir getir sen.
He, koy da ben.
Soğan, tamam mı? Şeyim nerede? Tamam.
Vallahi oraya attım. Şeyin ne lazım öbürü?
Ne?
Ispalata.
Dur şunu bir acele etme Meryem, acele etme.
Yo ben sana acele et demiyorum canım, ben ne yapayım?
Aç şunu bir temizleyeyim şurada.
Bir iki aya kadar ecik düzen alırız alırız da. En fazla her şey yoluna girer. Arkadaşlar demir kapılar oruç bitince yapalım ki. Çünkü o tiner kokusu devam eder.
Evet, şurayı sıfır yapacağım bak şimdi.
Tamam. Ne istiyor?
Şu şey nerede?
Aha.
Bak şurada fayans bir alacağım.
Arabaya bir şey girmiyor.
Solucan, solucan ölmüşüm. Buraya girdi demek ki solucan.
Bence de.
Azıcık aşağıda olabilir, hiç fark etmez Ali.
Dur ya, daha fayans gelecek.
He he koya diyor yani. Orta orta atarak giriyor arkadaşlar. Çünkü
Bunlara terazisinde ana derler de arkadaşlar. Ben terazi tutmuyorum biliyorsunuz.
terazi yok, göz terazisi de.
Eh, göz terazisi.
Onları ne için koyuyorsun?
Hı?
Onları niye koyuyorsun o fayansları? Teraziliyorsun yani.
Evet. Ben tutacağım, en son tutacağım.
Ondan tera terazi olsun gene.
Şöyle işte ama.
Terazi yine aynı.
Tamam. Evet, fazla da kötü de değil, fazla da biraz taş getireyim. Bir kürek daha olsaydı orada iyi olacak.
Yok gayrı yok. Ne? Bitti mi ama da?
Daha var.
Gerçi cam atsan şey yapar ha ya.
Ceyran.
Ceyran yapar, hasta olursun. Bir sefer terliyorum.
Bundan sonra hasta olur.
Bence de. Allah izin verirse şu kapıyı da güzel bir şekil şöyle bir güzel bir yağlı boyayla boyamak lazım arkadaşlar. Çünkü paslanmış.
Ne, kapı mı?
He, onu alıp bunu
Yaparız, hallederiz.
biraz bu şey oldu arkadaşlar, çok dingil dingil oldu.
Şuraya kadar daha gelir, tamam mı fayans?
He he onca az dedim ya sana.
Şimdi kapıya da bir mermer veya bir şey koyarız eşik.
Tamam. Aynen.
Ufaktan.
Bence de. Aynen. Oraya doğru söyledim aynen.
Şimdi or, ne diyeceğim? Bir de şuraya terazileyeceğim herhalde. Ortasını at ata düze, düzleyip geleceğim.
Hah, dolduracağım. Tabii ki.
Tamam, şimdi kafam aldı. Ben de diyorum bu, bu niye değişik değişik böyle bir şey atıyor diye kafa durdu da. Her zaman tüm atıyordun ya.
Aynen.
Böyle.
Ben de haklısın. Hı. Hı. Şimdi buranın ortasını şöyle çekip geldiğim zaman, şuraya da bir tane aynısından yaptığım zaman yani fazla güzel oluyor. Bak terazisinde de böyle.
Şeyi nasıl edeceğim?
Neyi?
Şunların altının şeyini.
Neyi?
Şurayı şurayı. Solilerin.
Solileri mi? En son bura bittik sonra onları güzelce bu tarafa kurup hallederim.
Yukarıya bir yere.
Öyle dursa da olur. O tuğlaların üstüne bir güzel bir sıva yaparım.
Arka tarafına.
Ve ara tarafında doldururum.
Öyle de olabilir aynen.
Olduğu yerde kalsın onlar.
Şu yanda olmuyor mu? O kaplı işte.
He, İyiciler de Hüseyin abi geliyordu yanıma değil mi?
He?
İyiciler de Hüseyin abi geliyordu yanıma.
He.
Allah ya. Arkadaşlar eski komşularımı da arar oldum. Komşuluk güzel bir şey arkadaşlar.
Gayrı onu unut.
Unutma canım.
Unut dediğin yani öyle unut demek istedim yani. Burada nerede bulacağım <laughs> onu, onu diyorum Hüseyin abi.
<laughs>
Yani tüm unut demedik. Unut dediysem de arıyorlar, konuşuyorlar ama çalışıyordur işte.
He ya bir arayayım dur ya.
İştedir.
Aklıma gelişti.
Hele bir <laughs> şimdi bir de o yapıyor sonra.
Hayırsız. Gece arayıp sormuyor.
Dilek de epeydir, Dilek de şey yapmıyor.
Şuradan şöyle. Tamam az çeksin.
Ha şimdi doldurarak gidiyorum.
Hı.
Şimdi kafaydı. Ben de bu tarafı dedim de dedim.
İyi ki de bunu buraya yapıyor ha. Niye biliyor musun?
Hmm.
Kumun içinde iri taşlar varmış.
Niye? Sıvıya mı diyorsun?
Evet.
Sıvayla işimiz yok ki bizim. Nereye gittin?
Az yardım ettim.
Ha tamam söylerim.
Evet.
Ben de dedim baktım göremedim de onun için dedim. Sen gelirse de ben de şurayı boşalttım.
Yeter.
Arkadaşlar Ali'ye diyorum şunları diyorum şuradan şu kaynak makinesinin olduğu yere alalım. Çünkü şuraya da tülü çektiğimiz zaman daha güzel olur.
Düz perde çekin diyor arkadaşlar. Uğraşma diyor.
He, bence daha iyi olur. Güzelce ne çekelim şimdi kağıt.
Olur olur. Hepsi olur.
İleriki zamanda gözün kestiği zaman bir şeyler düşünürsün.
Tamam.
Yani. Burada şimdi oranın arkası biraz bana şey geldi arkadaşlar. Bir de en azından gözünden olur ya. Çoluk çocuk girdiği zaman en azından arkada tülde bir şey olmaz. Camı da açtığımız zaman güzelce havasını alır. Cama bir tel alırız.
Başladım mı da bitiyor işte arkadaşlar. Zor bir iş gibi görünüyor ama hiçbir zorluğu da yok. Hatice Hanım da diyor ki atma diyor. Atmayınca da olur mu işte? Atmayınca güzel olmaz.
Ne yatma dedim. Neyi dedim la?
Şey şapka. Diyor üstüne döşeği olur mu?
Üstün. Ben yok kalınca ne koya dedim de böyle hani hem sulayıp hem yap o şu fikirde dediydim.
Olmaz öyle.
Allah izin verse şuraya bir tel aldığımız zaman arkadaşlar güzel bir şekilde cam açık olursa şeylerimiz havalı iyi olur zaten. Zaten kapıyı çekiyor Ali. Oradan bence daha mantıklı cam açıp. Şunlar diyorum arkadaşlar. Aküleri.
Bizim şey nerede bir de ona bakıyorum da. Kafam karıştı şimdi de. Bazen ben bile düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl olsa değil. <clears throat> Yarına kadar taş gibi olur.
Hı?
Yarına kadar taş gibi olur diyeyim.
Yarına kalırsa bugün taş gibi olur.
Olur da. Neyse sonra bir camı çekince açarsın. Güzelce ne? Arkadaşlar harcımız bitti. Biraz daha şimdi harç karıştıracak Ali. Hava sabahtan güzel biliyor musun?
Aynen.
Hava iyi, mis gibi. Sonra sıcakta insanın gözü kesmiyor canlar. Derler ya, iş sabahın, aç sabahın deyin. Gerçekten doğru ha. Yani her şeyi gözün keserken. Ali onu karıştırsın canlar gene bir.